Merhaba arkadaşlar, Yastık kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kutu açma videosu ile karşınızdayım. Geçen videoda zaten etkinlik yapmıştım. Etkinliğin hediyelerini yolladım. Bu sefer de o <laughs> kutularını, artılarını açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. Şansımıza bakalım. Hemen şans kutusundan başlayayım. Şans kutusu gereksiz zaten de. Asalet çıkar diye aldım. Asalet de çıkarsa süper olur diyeceğim. Evet, bir günlük falan filan kötü silahlar. Herkes başka kutu açıyor. Biz başka hangi kutular açıyoruz? Hemen bir yapalım şunları. Hızlı hızlı açıyorum bunları geçmek için. Ek dokunulmazlık diyor. Limited G L diyor. İsimlerini bile okuyamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın ya. <clears throat> Bakayım, seste biraz sıkıntı olabilir. otuz günlük diyor, hızlı gelişim puanı diyor. Bir günlük hızlı altın diyor. Kartal dövmesi, kurt bakışı, M S D doksan beş çıktı. Yıldırım doğuş azaltma süresi diyor. Evet, istediğim buydu ya. İstediğim bu, bu. Bir aylık, iki aylık, üç aylık gitsek ne güzel olur ya. İntihar engelleyici diyor, üç günlük. İyi ya, günlerini arttırmışlar şans kutusunun, yoksa bir günlüktü. Kurt bakışı diyor, üç günlük. Tam bana lazım olan şeyler burada şu an. Abu Dhabi. <laughs> Çok eskiden eskiler bilir bu silahı. Ana slota koyarlardı. Ulti niyetine oynarlardı insanlar. Şimdi nerede? Herkesin elinde bir ulti var. Hani bize ulti. Hangisine geçelim? Hangisine? Hadi bakalım. Buradan ben bir mızrak çıkartmaya diyordum ve çıktı. Bu kadar yani. <laughs> Ejder diyor. Set diyor. Tilki S P yedi günlük. Tilki S P sol diyor. yirmi günlük. Sol. Tilki dövmesi. Yıldırım dövmesi yedi günlük. Ejder dövmesi yedi günlük. Ejder yedi günlük. Ya of, günlerini söylemiyorum artık.
Ağzın yoruluyor insanın ya günlere söyleyince. Bir de çok kutu var burada. Hepsini aça aça boğazım felaket yorulacak. Onun için siz sadece isimlerini söyleyeyim. Modern balta, tilki dövmesi, ejder dövmesi, tilki dövmesi sol. İşte bu, bu bombayı ben seviyorum ya. Mızrak yedi günlük istediğim oydu ya. Bir daha çık, bir aylık çık istiyorum ya. Bir aylık mızrak, lav bombası, o da işimi görür. Oo, mızrak yedi günlük daha. Bir on dört günlük falan var mı onun? Şansı var mı? Arttırabilir miyiz? WOLFTEAM senden istiyorum. Ver bana. İstediğim ver WOLFTEAM. Bak başkaları gibi yapma bana. Bak son video. Son video demişim. <laughs> Son kutu. Şimdi buradan ne çıkıyor acaba? Ben bunu ilk kez alıyorum. Kurt sandığı. Neler çıkıyor? Kelebek dövmesi. Fırtına dövmesi. Pegasus mu? Aynı dövme kutusu gibi bu ya. Timsah dövmesi, yılan dövmesi. Dövme kutusu almışım ya ben. <laughs> Bakalım yılan dövmesi. Bu ne ya? Buradan bu çıkıyor mu? Allah Allah. WOLFTEAM beynini yemiş. Kutuların içine başka şeyler koyuyorlar. Belli mi olur? Şans kutusunun içine de başka şey koymuşlardır. Kırk kurt kralı şansı diyor. yedi günlük diyor. Ben kurta kasmıyorum ki arkadaş ya. Aa, insan olma şansı. İnsan olma şansı. <laughs> Üstümden gülmeyin. Dilim dönmeyebiliyor bazen yani. Rasmon yedi günlük. Yılan dövmesi diyor. Fırtına dövmesi. Son dört kutu. Fırtına dövmesi. Set falan dizdik yani. Dövme setimiz hazır. on beş günlük daha geldi. Bu ne ya? Abi. Dünya Kupası. Bunu da açayım. Bundan ne çıkıyor acaba? Hiç açmadım. Dünya Kupası diyor. Aa baba baba ne çıktı baba? Yiğit Demir diyor. Ben bunu ne yapayım? Marian. Aa buradan şey çıkıyormuş ya. Karakter kutusu falan çıkıyormuş.
Komşuların da sesi geliyor arkada. <laughs> Oo baba baba, ilk kez açıyorum ben bu. İlk hayatımda ilk kez görüyorum. Dünya Kupası bombası ne işe yarıyor acaba? Kırmızıyla mavi, bir mavi itiyordu. Red çekiyordu. Bu ne yapıyor acaba? Patlıyor mu? Deneyeceğiz. Onunla ilgili bir video gelebilir. İki tane on bin K P geldi. üç bin K. Bir üç yüz bin G P gelse çok süper olur. Süper. Bakalım bakalım. Bakacağız. üç bin K P. üç yüz bin G P gelse ben burada var ya çıldırırım çıldırırım. Mavi bomba geliyor geliyor oluyor da. Gönder. Gönder gelsin. Bir daha geldi o adını bilmediğim bomba. Bak ya, P Z S V Cup diyor. Olay görür. İşimi görür ya benim. Param yoktu şeyi çekmeye. Black sandığı açacaktım. <laughs> Etkinlik nedeniyle açamadım. Öbürkü kutu açma videolarında yapacağız inşallah. Bakalım. Süremiz de kısa ya. Görünüş sandığını açalım hemen. Hızlı hızlı açayım ben. Gününü falan söylemeyeyim çünkü zamanımız yetmiyor. Daha video editleyeceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni bir video, yeni bir video. İşte bu ya. Benim istediğim barut ekipmanıydı ya. Burada karakterim var. Ama barut şeyi yoktu. Kaç aydır çıkarmaya çalışıyorum bak. İlk hep video çekmek lazım istediğin şeyi çıkarmak için arkadaş. Hızlı hızlı açıyorum, hızlı hızlı, hadi hadi hadi. Seri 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 seri. Seri seri. Daha çok. Daha çok. Ne istiyorlar ya? Allah Allah. Ekipmanların süresi fena oldu. Bak buradan ne çıkıyor acaba? Ben de buradan şaşırıyorum. otuz beş tane yeniden doğuş sıfırlama diyor. Yetenek geliştirme, buzkurt, kızıl pençe. İşte bu. Bundan da istiyorum. Sıfır ceza etkisi. Zeki kurt diyor. Bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Deli. Ölüm sıfırlama. İşimi görür ya. Hep yanlışlıkla ölüm sıfırlamayı kullanıyorum ben. Hep ölüm sayılıyor ya.
İntihar engelleyici yüzde mağlubiyet sıfırlama, o da güzel. Süper süper. Devam devam. Go go WOLFTEAM. doksan bin gelişim kuponu geliyor mu? Gelmiyor. Abi ya. üç günlük yeşil oda. Teşekkür ederim WOLFTEAM. Seni ne kadar sevmediğimi biliyorsun. <laughs> Şaka şaka seviyoruz ya. WolfTeam'siz olur mu? beş senedir video, video çekmek için uğraşıyorum. İşte bu ya. otuz gün. Yes be. Yes. Gelen şeylere bak ya. Wow. Kutular çıldırdı çıldırdı. G P'ler, M P'ler, sandıklar falanlar. Fistanlar. Ne atsam, ne atsam, ne atsam. Bunu da atıyorum. Magnum üç günlük. X M beş, Air on beş, Zaitsev yılbaşı diyor. Falan filan diyor. Oyuna falan geçemeyeceğiz. Süremiz çok az kaldı. Bu ne? Süremiz bile yetmedi. Malum on dakikayı geçmeyecek videolar atmaya çalışıyorum. İnternetim kötü, yoksa video çekemeyeceğim hafta içinde. Hızlı hızlı açayım. Ulti falan yok mu buralarda ya? Ultiyi sömürmüş Wolf Team'ciler. Evet, yüz abonemiz olunca da nakit etkinliği yaparım ben ya. yirmi beş bin J P kuponu hediye edeceğiz. Ama nasıl hediye edeceğiz? Hangi etkinlikten? Onu da ileride göreceğiz. Evet, videoyu ben sonlandırayım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Daha çok bir kutu açma videosu istiyorsanız like ve abone tuşunu çökertmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.